Geldik. Günaydın. Ölüdeniz'den günaydın.
Merhabalar.
Bu sabah da Ölüdeniz'e geldik. Ee, burayla ilgili size birkaç bilgi vermek istiyoruz. Sen başlamak ister misin?
Ya ben şu üstümüze düşmese diye bakıyorum.
Evet, her an tepemize insan inebilir. Dikkat etmek lazım. Şu da inebilir.
Evet. Açılışı sana bırakıyorum ben.
Tamam. <laughs> Şu inmez değil mi? Vallahi her an tetikte olmak lazım. Gölgeyi gördüğün an kaçacaksın. Şu inecek gibi.
Yap yap açılışı, ben bakıyorum.
Evet, Ölüdeniz'e geldik. Burada e, normalde aracıyla gelenler için çok büyük bir trafik sıkıntısı oluyormuş. Yorumlarda o şekilde okuduk. Biz sabah gelmeyi tercih ettik o yüzden kalabalığa kalmamak için. Ayrıca giriş ücreti sanırım kırk beş liraymış araba başı.
Evet.
Ee, biz üst kısımlarda bir belediyenin ücretsiz otoparkı varmış. Orayı bulduk, yerde bulduk. Şanslıyız. Ücretsiz gelmiş olduk.
Evet, şimdi girdik bakalım. Plajda denizin tadını çıkartacağız. Etrafı bir gösterelim size öncelikle.
Evet.
Biz lagünün dış kısmında olacağız. Lagünün iç kısmıyla alakalı temizlik sıkıntıları olduğu söyleniyor.
Yani evet, temiz, çok su değişimi olmadığı için e, temiz değil. O yüzden büyük kısmındayız, yani açık olan kısmındayız. Haydi şimdi kendimize bir yer bulalım ve buranın tadını çıkaralım çok kalabalıklaşmadan.
Haydi bakalım.
Lagünün kıvrılan kısmı şurası.
Hı hı.
Kumburnu da o taraf.
Evet.
Ölüdeniz'de yaklaşık iki saat kadar süre geçirdik. Ee, Ölüdeniz'i ben hiçbir yakınıma tavsiye etmem. Ee, deniz çok pis. Bu kadar bakımsızlık, yani denizin yüzeyinde bir şeyler uçuşuyor, sürekli böyle pislikler görüyorsunuz. Ee, dışarıdan baktığınızda rengi çok güzel, masmavi, inanılmaz güzel bir ortam var. Etraf çok güzel, yeşilliklerin arasındasınız. Üstünüzde paraşütlüler uçuyor. Ee,
Bir tanesi arkandan geliyor şu an. <laughs>
her şey çok güzel ama deniz çok pis. Ee, buraya teknelerin sokulmaması gerektiğini düşünüyorum. Ve tekne pislikleri çok bariz belli. Ee, bir de sahili, yani plajı tamamen, e, paralı şirketler kapatmış durumda. Ee, denize girme hakkımızı <laughs> elimizden alıyorlar gibi bir durum var. Arada azıcık bir boşluk alan bulduk. Ee, orada girdik. Çok fazla kalmayacağımız için şezlonga, e, para vermek istemedik. Ee, girdik denizimize, toplandık. Şimdi gidiyoruz ama özetle Ölüdeniz anlatıldığı kadar, methedildiği kadar güzel bir yer değil. Buraya gelmek yerine, e, Marmaris'teki bükleri tercih etmenizi, e, tavsiye ederim veya buradaki diğer büklere gitmenizi tavsiye ederim. Onlar çok daha güzel, denizi çok daha temiz.
Benim eklemek istediklerim var. Buraya gelirken özellikle şapka, gözlük, mümkünse şemsiye ve, e, yani sizi güneşten koruyabilecek her şeye çok ihtiyacınız olacak.
Evet.
Çok dikkat edin. Güneş yanığı olabilirsiniz. Çok fena yakıyor. Sabah saatlerinde gelmemize rağmen çok yandık. E, bir de, e, denizin bir kısmı kumdan oluşuyor. Ama girerken, e, taşlık çok var. O nedenle varsa deniz ayakkabılarınızı da getirirseniz çok rahat edersiniz. Biz öyle yaptık.
Evet, e, deniz birden derinleşiyor. Onu da göz önünde bulundurmak lazım. E, kıyıdan bir buçuk iki metre sonra derinlik iki metrenin üzerine çıkıyor. Bunlar bizi alt etmeden biz bir gidelim dostlar.
Evet, tepemize inmeye başladılar.
Görüşmek üzere.
P U B G Mod on.
Gemili Koyu
Gemiler koyu.
ya da Gemiler Koyu. İnternette Gemili yazıyor. Google Maps'te Gemili'de yazıyor.
Gemiyle yazıyor.
E, gemiler, Gemile. Artık her neresiyse siz hepsine bakarsınız hangisi doğruysa. Şu an oradayız.
Ee, koy oldukça güzel. Denizi berrak, temiz. Ee, hoşumuza gitti bizim.
Çok beğendik. Şu karşı tarafta yine kaya mezarları var ya da bir şehir var. Buradan o kadar görünebiliyor.
Gemili Adası mı, Gemili Adası mı, Gemiler Adası mı bilmiyoruz. Sadece e, yani hangisi doğru kelime e, bilemiyoruz. E, kumsalık taşlık. Denizin içi hafif taşlık. Kumsalda azıcık kum var. Giriş ücreti alıyorlar. Araç başına elli T L. İçeride e, şezlong kiralamak isterseniz kiralıyorsunuz. Kiralamak istemezseniz kendi sandalyenizi, şemsiyenizi vesaire kullanabiliyorsunuz. Yiyecek içecek getirmek serbest. İstediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Sadece girişte bir elli lira para alıyorlar araç başına. E, genel manası da bu şekilde. Ölüdeniz'in hemen arkasında kalıyor bu koy. Bugün iki yerde yüzmüş olduk. Hem Ölüdeniz hem burası. Ölüdeniz mi burası mı? Kesinlikle burası. Ölüdeniz şu ana kadar yüzdüğüm en kötü denizlerden bir tanesi. Net. Yani en son sıraya yazarım. Görüntüsü güzel ama içi pislik doluydu. Ama burası gerçekten güzel. Tavsiye ederiz. Evet dostlar, bugün de bu şekilde bitiriyoruz. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay. Pişt pişt pişt. Siz ne yapıyorsunuz burada? Ha? Telefonda getirsene, fotoğraf çek diğer taraftan ama araba gidince uzaktan çekelim.
Tamam.
Pişt pişt pişt. Uzanır da bu ha.
Uzanır uzanır.
Siz ne yapıyorsunuz? Hadi çek yakından. Şöyle bir şunu çek şunu. Selam. Ne haber? İyi misin? Ne yapıyorsunuz siz burada? Keyifler nasıl? Sen saldırmazsın bana değil mi?
Saldırabilir, uzanabilir, dikkatli olun. Kuyruğuna başarılı olmaz ha.
Yapmazsın öyle değil mi? Biz seni çok sevdik. <laughs> Siz ne yapıyorsunuz? <laughs>
Bu dişi herhalde. Gözler kırmızı göz.
Sen ne yapıyorsun? Gel.
Bizle mi geliyorsun? Yürüyüşe bak.
Arkadan çıkar mı çıkar o ha.
Hadi ya.
Bildim. Bildim.
<laughs> Bizi korkutma. Hoşça kal.
Videoların devamı için abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri açarak yeni videolarımızdan da haberdar olabilirsiniz. Ayrıca ekranda görünen kutucuklardan da diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Teşekkürler.